Kaydetmeye başladım. Ders kaydoluyor aynı zamanda. Bunu YouTube'a koymayı düşünüyorum. Oldu mu? Herkese paylaşım açmayı düşünmüyorum yalnız. Siz e, şey yaparsınız, izlersiniz. Daha sonra da dersi.
Tamam hocam.
Derse katılmayanlar daha sonra izlerler. E, şuradan bir e, heh, present now. Şuradan Paint mi açayım? Paint açayım. Burada beyaz tahta yok sanırım, şey var. Activities. Hmm. Evet. Şunu açtım mıydı? Ekran paylaşımı şuradan yapıyorum. Ee, Window Paint'i paylaşmaya çalışıyorum. Geldi mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi şöyle tablet, grafik tabletim var bir de oradan yazmaya çalışacağım.
Geldi hocam.
Şimdi arkadaşlar e, Hatice Hanım'la Automatic Speech Recognition. Zaten Hatice Hanım benim tez öğrencim. Onunla Automatic Speech Recognition yapıyoruz. E, bugün Hakan Bey geldi. Hakan Bey ile e, Object Recognition, nesne tanıma yapacağız. Kuntay Bey, sizinle e, insan davranışı anlama veyahut da doğal dil işleme. Hangisini tercih edersiniz veya aklınızda bir şey var mı?
İnsan davranış, doğal dil işleme ya da insan davranışlarını anlama.
Tercih et.
İnsan davranışlarını anlama olsun hocam.
Videodan insan davranışı anlama.
Aha.
İngilizcesi Human Behavior Understanding, insan davranışı anlama. Tamam. Bununla ilgili o zaman siz şöyle yapın Kuntay Bey. Weizmann dataseti var. Weizmann. Weizmann dataset var. En basit datasetlerden birisi. Onu indirin. Onu indirip inceleyin. Oldu mu?
Oldu hocam.
Bir, onunla başlayalım. İki, Python biliyor musunuz?
Evet hocam.
Tamam. Python e, biliyorsak bir de Keras. Keras bir kütüphane gibi bir şey. Böyle bir e, framework aynı zamanda.
Evet.
Keras kütüphanesinden e, yapay sinir ağlarına bakın. Artificial Neural Networks. Şuradan ben bir şuradan bir bakayım. Bir saniye ön inceleme. Ee, Keras A N N diyelim. Heh. Ee, kütüphanelerine bakıyorum, arıyorum. Keras nokta i o şeyimizin ismi. Şuradan paylaşabilecek miyim bakalım. Şuradan paylaşmaya çalışıyorum. Bir saniye. Chat neredeydi burada? Bunu da biraz... Heh, şurada herhalde chat. Tamam. Şuraya yazdım. Geldi mi? Keras nokta i o.
Evet hocam.
Tamam, buna tıkladığınız zaman e, bu bayağı bir şey var. Örnekler var, şeyler var. E, bakın Keras nokta i o Examples mesela. Burada Computer Vision ile ilgili örnekler olabilir. Examples'a tıklarsanız eğer e, bakayım Computer Vision ile ilgili örnekler var. Image Classification, MNIST, e, video şey var mı diye bakıyorum. Segmentation var. Ee, bir de şöyle bir şey var. Şeyde paylaştım. Ee, Papers with Code diye bir sayfa var. Buna da bakarsanız eğer, dur bakayım. Papers with Code. Oradan e, ha, şu şu sayfa şöyle yapıştırılıyor mu acaba? Heh, şöyle yapıştırdım. Şimdi burada da datasetler var. Videos diye bakarsak. Ha, Humans mesela bakın Human Actions dataset falan da var. Şey var mı ona bakıyorum. Wiseman var mı? Wiseman ee, onu bulamadım. Human Action diyeyim. Neredeydi o? Videos diye bakarsak. Şunu silersem.
CIFAR Videos. U C F yüz bir var mesela. Şöyle bir dataset var. Buna da bakabilirsiniz ama esas Weizmann dataset e, diye artırsak oldu mu?
Tamam hocam.
E, şey e, Kuntay Bey, sizin için.
Aha.
Weizmann, Weizmann dataset, Python ve Keras. Bunları araştıralım. Önümüzdeki haftaya kadar bunları bir Weizmann dataseti indirip inceleyin.
Aha.
Python'da da Keras'ın kütüphanelere bakın. Hangi fonksiyonlar var? Videolarla ilgili özellikle. Video processing ile ilgili. Oldu mu?
Oldu hocam.
Haftaya kadar bunlara bakın.
İnşallah.
İnşallah haftaya bir de diyelim. Bir de Google Meet'ten yine görüşelim.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Var mı başka sormak söylemek istediğiniz bir şey?
Benim yok hocam.
Benim de yok hocam.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Ee, haftaya görüşmek üzere inşallah. Google Meet'le görüşürüz haftaya.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun.
Görüşürüz hocam.